U slučaju Ratka Mladića pravda bi mogla presuditi i zatvorenih očiju, no za ono što je tužiteljstvu očito treba dokaze, čeka i manjka, počevši od
on yıldır tutuklu yargılanan eski Sırp komutan Ratko Mladic için nihai karar günü bugün. Tüm dikkatler Hollanda'nın Lahey kentindeki Uluslararası Ceza Mahkemeleri Rezidüel Mekanizması üzerinde.
Završnu riječ trebalo bi potrajati do petnaestog prosinca. Područja od muslimana i Hrvata.
Mladic'in Bosna Hersek'te yirmi altı yıl önce katlettiği kurbanların aranmasına devam ediliyor.
A sredstva nije birao. Primjene katoličke hvale.
Bosna Hersek'te soykırım dahil işlenen tüm suçların baş aktörlerinden Ratko Mladic'in doğduğu Kalinović ilçesinde bir toplu mezar kazı çalışması devam ediyor. Burada şu ana kadar altı kafatası ve onlarca kemik parçası bulundu.
Bir görgü tanığının ifadesinden hareketle bu toplu mezara ulaşıldı. Mezardan çıkarılan cenaze kalıntıları işlenen vahşeti tüm çarpıcılığıyla gözler önüne seriyor.
Su najprije strijeljani u glavu, zatim
İlk bulgular önce başlarından vurulduklarını, sonra da uçurumdan atıldıklarını gösteriyor. Kollarında teller bulundu ve bu suçun büyüklüğünü yansıtıyor. Öldürülme anında kurbanların elleri bağlıymış.
u momentu najvjerovatnije kada su likvidirani.
Zorlu arazide görevliler halatlara tutunarak küçük boyutlu ekipmanlarla çalışıyor. Buldukları her bir kalıntı kayıp yakınları için bir umut. Bosna Hersek genelinde bugüne kadar yaklaşık bin toplu mezar bulundu. Bosna Hersek'te acılar hala taze. Savaşın üzerinden çeyrek asır geçmesine rağmen kayıp yedi bin beş yüzden fazla kişinin izine henüz ulaşılabilmiş değil.